Arkadaşlar bugün yeni güncelleme gelene kadar bu güncellemede de takılıyoruz. Çıkmak mı? Ne çıkmak? Abi kim böyle şeyler atar? Neden yani sizde de oluyor mu insanlar böyle şöyleler? Bildiğiniz göstereyim. Sıradan bir insan milleti. Farksız ya, farksız. Şurada da iki saattir beça sağa sola koşuyor, yakalayayım da. Şurada önümde bir biri mi vardı? Neyse. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Hank bugün ne yapıyoruz? Hank bugün ne yapıyoruz? Hank. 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 Arkadaşlar Hank bize küsmüş. O yüzden bize cevap vermiyor. Bugün ne yapıyoruz? Acaba bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Bugün ne yapıyoruz? Hmm. Hmm. İnsanları trollüyoruz. Evet arkadaşlar bugün okulda insanları trolleyeceğiz. Bazı kötü insanlar daha yeni başlayan insanlara durmadan ha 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 diye bok diye gülüyorlar ve bok atıyorlar. İşte biz de bugün onları trolleyeceğiz. Yeni gelen kılığına gireceğiz. İnşallah seviyemizden anlamazlar. Amin. İşte bu sayede ise, bu arada sesim açık değil mi? Sesim açık. İyi. Evet. Bende ne kadar kıyafet var. Arkadaşlar ben hemen şunu başlatıyorum, yani kıyafetimizi giyiyorum. Hemen başlıyorum. Evet, bence yeni gelene çok benziyoruz şu anda. Aa, petimizi unutmayalım. Belli etmemek için böyle fena bir şey almayalım ya. Yani çok kötü bir şey almayalım. Domuz.
Sultan papağanı alıp da yapabilirdim ama. Aa bakın şurada parti var. Neyse. Biz troll yapmak için yapacağız. Arkadaşlar bu videoya çok like gelirse belki sürpriz kutusuna bile dönüşüp insanları trolleyebilirim. O sırada iç sesiniz şöyle diyordur kesin ama. Onu nasıl yapacaksın bip koyayım. Ama yapabiliriz. yüz like'da yaparım. Bu bayağı bir sürüyor. Heh, geldik. Ağlayarak yapmayacağım, bir insan arkadaş olmaya çalışacağım. Daha çok gülücük bile atacağım. Bakalım. Evet, insanlarla dalga geçen birinin sesini duydum. O değil de bu okul biraz yani damatın olayım. <laughs> Çok garip olaylar yaşanıyor. Sesi kapatacağım, yeter. Heh, iyi. Tamam. Müdür ağlıyor mu? Ee, şey birazcık fakir bir okula geldim. <laughs> Sevgililer okulu. Yemin mi edeyim abi, burada niye bu kadar fazla sevgili var? Yani zaten klasik bir kız hep böyle birine çıkmaya çalışır. Bakalım ona gülücük, gülücük mü atacak yoksa kahkaha atıp dalga mı geçecek? Aa, gülücük atıyor. Oley. Selam. Evet. Merhaba. O bir dakika, bana mı attı? Ha, onu atıyor, tamam. Aa, arkadaşlık isteği bile attı. Bu çocuk hediye bile hak ediyor. Arkadaşlar beni severseniz size belki çekiliş bile yaparım. Bu kanalım yeni. Sadece bir abonem var.
Li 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 li. Aa, sıra sende diyor. Çok dost, dost canlısı bir çocuk. Aa, P M P'yi takip ediyor. O da P M P'liymiş. Ee, şey, kavga çıktı. Tamam, ben Hank'imi alayım. Aa, şu anda garip olaylar çıkmaya <laughs> başladı. Videodan başladım. Normal günlük oyun oynamaya başladım ben bildiğiniz ya. Merhaba. Söyleyeceğim, video oyunu diyeceğim. Video oyunu. Tamam, ben bana gülücük attı. Ve bu yüzden onu ödüllendireceğim. Al bakalım ödülünü. Ne verelim? Bebek mavi kirpi mi? Yoksa... Evet. Ben insanlara hediye vermeyi severim. Ben mister Beast'im. Hadi. Kötü. Kötü şey ver. Kötü bir şey ver. Arkadaşlar bu arada bu benim ilk videom olduğu için sesim ve neredeyse yani bütün her şey çok kötü olmuş olabilir. Hatta şu anda ses kalitesi bile kötü olmuş olabilir. Bana kaka mı attı? Bu ne ya? Bu ne? <laughs> Bir dakika. İki yüzlü bu çocuk.
Sen şimdi bana kaka mı atıyorsun? Yok, başkasına atıyormuş. İyi. Tamam. Çocuk bir anda yani birini biri birini öldürdüğünde onun cezalandırılmasını istersin ama annen birini öldürürse onun cezalandırılmasını istemezsin ya. Öyle bir şey varmış gibi sandım. Tamam, şu anda video çektiğimin farkında mılar? Tamam. Görüşürüz dostlar. Bir daha görüşmemek <laughs> üzere. Çocukla arkadaş oldum. O beni ziyaret eder ama offline'ım kapalı. Ne olacak şimdi? Allah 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 Allah. Yani belki size çok garip şeyler gösterebilirim. Bu videoyu beğenin. Tamam, şimdi beğenin ve size ben bence bilmediğiniz bir şey göstereyim. Tamam. Umarım beğendiniz. Lütfen beğenin. Bakın. Beğenirseniz ben çok mutlu oluyorum. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey olmuyor. Ben mutlu oluyorum sadece. Ha, ne oluyor? Babanız gelip size tokat mı atıyor? Ana, ani, ana, e ben aşağı indim. Neyse. Hayır, kaldırmışlar. Anlık ağlama hissi. Bakın belki şey yapabiliriz. Aa bakın, anlık içeri girdik. Anlık içeri girdik. Ama birazdan güncelleme gelecek ve bu dünya yok olacak. Yani admin, yani gel admin.
Dünya sonsuza kadar böyle kalacak. Bu dünyayı çok beğendiniz.
Demezse admin. Ay, bu dünya değişecek ama ya öyle olursa? O şeyi bir daha size gösteremem. Size gösteremem. Size gösteremem.
Bu arada bu videoya bin like gelirse ya da iki bin like. iki bin like gelirse iki kişiye, bin like gelirse birine Wolf Kılıç dişini hediye edeceğim. Bir, iki, bir, hmm, iki bin like veya üç bin like gelirse binek Leaf baykuşu hediye edeceğim. Hadi beğenin. Beğenin, belki size gelir. Yorum atarsanız belki size verebilirim. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.